Merhaba, hoş geldin. Dürtme molasındasın. Seni bir konuda dürtmek istiyorum. Sana bir gerçeği hatırlatmak istiyorum. Sen insan deneyimi yaşamaya gelen bir ruhsun. Bu beden sınırlı bir süre burada olacak. Bu dünyada olacak. İşte bunu hatırlaman gerekiyor. Ölmeyecek gibi yaşayıp hoyratça hayatı tüketmek yerine kıymet bilmen gerekiyor. İşte bunu hatırlatmak istiyorum sana. Biz ölmeyecek gibi yaşıyoruz. Sanki sınırsız bir zamanımız varmış gibi birçok şeyi erteliyoruz. Ancak böyle değil gerçek. Evet, bunu görmezden gelmek de bir adaptasyon. Çünkü devamlı öleceğim, öleceğim diyerek de yaşanmaz. Bu da seni gerçeklikten koparır, psikolojini bozar. Ama hiç ölmeyecek gibi yaşamak da doğru değildir. Arada hatırlatman gerekiyor bu gerçeği kendine ki kıymet bilesin. Bazı şeyleri fark edesin. Uyuşmuş zihninden ayrışasın. Çünkü o hayatın koşturmacası içerisinde zihnin uyuşuyor ve hoyratça yaşıyor. Saçma sapan şeylerle saatlerce hayatını geçirebiliyorsun. Halbuki kısıtlı bir zaman için buraya geldin. Bu gerçeği hatırlaman gerekiyor. O sana kıymet bildirecek işte bu farkındalık. Ölüm farkındalığı sana kıymet bildirecek. Ölümü hatırlamak için illa yakınından birilerinin ölmesini bekleme. Veya bir mezarlık görmeyi bekleme. Lütfen kendini arada dürt. De ki ben sınırlı bir zaman dilimi için buradayım. Onun için ertelemeyi bir kenara bırakıp hayatta bir şeyleri yapmalıyım. Başlamayı ertelediğim şeyler varsa başlamalıyım deyip bu şekilde hayatı daha verimli yaşarsın. Evet, koşullara takılırsan, yani şu olsaydı böyle olurdu, bu olsaydı şu olurdu. Yani o seydi saydılara takılırsan kurban psikolojisine girersin. Koşulları suçlarsın. Devamlı ertelersin birçok şeyi. Ölümü eğer devamlı ölüme odaklanırsan yine kurban psikolojisine girersin. Senden büyük ölüm var çünkü, hayat var. Bu sefer de onun altında ezilirsin. Onun için bir yerde aşırılık varsa orada problem vardır diyorum sana. Ölümü de devamlı düşünmek, odaklanmak hatalı bir strateji. Koşulları da devamlı onları izlemek, onlara sebep bulmak, bu da hatalı bir strateji. Sen yola odaklan, elinden gelenin en iyisine odaklan her zaman. Ve şarkımı dinlemeyi unutma. Daima hatırla, bunlarla cila çekeceksin. Görüşmek üzere.
İnsan
En çok ölümden korkar ama bu gerçeği yadsıyarak hayatı yaşar. Çünkü yüzleşemez bu gerçeği kenara atar. Hayatı ölmeyecek gibi hoyratça yaşar. Gerçekten hayatı anlayamazsan nefes almaktan ibarettir yaşamak. Bir şeyleri bekler koşullara takılırsan hayatın yük olur keşkelerle dolarak. Anlaman gereken tek gerçek var. Korkman gereken ölüm değil ama sadece nefes alarak herkes yaşar. Bundan kork, farkındasız yaşama. Gerçekten hayatı anlayamazsan nefes almaktan ibarettir yaşamak. Bir şeyleri bekler koşullara takılırsan hayatın yük olur keşkelerle dolarak. Anlaman gereken tek gerçek var. Korkman gereken ölüm değil ama sadece nefes alarak herkes yaşar. Bundan kork, farkındasız yaşama.